Amerika'nın en kovboy şehrinden herkese merhaba.
Merhaba.
Teksas deyince aklınıza ne geliyorsa onun kovboyların olduğu, her şeyin aşırı Teksas olduğu bir şehirdeyiz.
Kovboy.
Fort Worth diye bir yer. Geldiğimizden beri inanılmaz derecede şaşırıyoruz her şeye.
Herkeste bir kovboy şapkası var. Tam bir vahşi vahşi batı.
Kovboy şapkası olmayan tek kişiler biziz yani şu anda.
Ama biz de Turkish kovboylarız şu an burada. <laughs>
Şu anda bu ilginç kasabayı gezeceğiz. Biraz kovboy aktiviteleri yapacağız. Değişik bir gün olacak. Hadi bakalım.
Kolezyum'a geldik ama içerisi aşırı kötü kokuyor. At boku kokuyor her yer.
Akşam burada şova gelmeyi düşünüyoruz ama bu kokuda nasıl duracağız bilmiyorum.
Burada rodeo show varmış bu arada. Ona bilet almaya çalışıyoruz. Biletler bitmiş. Alabilirsek başkası satıyor bilet. Ondan alabilirsek izleyeceğiz. Alamazsak yapacak bir şey yok. Alamazsak da çok üzülmem çünkü içerisi aşırı kötü kokuyor.
Felaket kokuyor. Ne?
Nereye gidiyoruz Bahar?
Şu an gunfight varmış. Oraya gideceğiz ama daha değil. Önce bir cattle drive var 20 dakika içinde. O bittikten sonra oraya geçeceğiz.
Herkes heyecanlı bir şekilde bekliyor. Ortam çok garip. Bu arada yalnız ben Türkçe konuşunca herkes bana bakıyor. Adamlar hiç <laughs> Türkçe duymamış burada. Hani başka yerlerde öyle ama Dallas'ta böyle. Daha doğrusu Fort Worth'ta.
Are you saving that for someone?
Yeah, the marshal.
<laughs>
Come see our gunfight right after.
Love the outfit.
We will definitely.
Cattle drive başlamak üzere. Şimdi buradan hayvanlar falan geçecek. Bir şeyler oluyor.
Çok değişik bir ortamdayız.
Çok değişik. Hayatımda böyle bir yere gelmedim. Böyle biraz kültür şoku yaşıyoruz şu an.
Tamamıyla kültür şoku.
Şu an kendimi çok ama çok yabancı bir yerde gibi hissediyorum. Yani ne olacak bilmiyorum. Bakalım. Önümüzden <laughs> cattle geçti. Yani hayvan sürüsü. Boynuzlarını gördün mü?
Boynuzlarına zaten ben takıldım.
Aşırı büyük.
Bu kadar büyüktü ki.
Çok korkunç. Şimdi insanlar dağılıyor ama şimdi bir silah atışması varmış. Öyle bir şey dediler.
İki kişi aynen.
Aynen düello gibi bir şey olacak sanırım.
Gunfight diye. Düello olacakmış.
Şu an felaket, şeye bak, insan seline.
O inanılmaz kalabalık.
Az önce hayvanların geçtiği yerden şimdi insanlar <laughs> geçiyor.
Biscuit Bar denen bir yere geldik. Burada püskevitler var. Bu püskevitleri yiyorsunuz. <laughs> Püskevitlerin yanında böyle reçel geliyor. Tereyağı geliyor. Onun haricinde böyle sandviç şeklinde de alabiliyorsunuz. Yanına puding aldık. Babaanne pudingiymiş. Hemen pudingden bir tane alayım.
Babaanne pudingi miymiş?
Nana diyor o yüzden. Babaanne ağzının tadını biliyor ya. Çok iyi.
Bu ne? İnanılmaz güzel.
Hemen yemek yiyip kovboyların arasına karışacağız.
Şu trenin güzelliğine bak. İnsanlar el sallıyorlar falan ve gerçekten tren yani. Hani <laughs> kanımda bir kovboyluk var herhalde. Acayip etkilendim buradaki her şeyden.
Bahar'ı durduramıyorum. Bir oraya gidiyor. Aa şu, aa bu, aa bu falan durduruyorum bir yerde, bir yerde dur.
Ya ilk defa gerçek Amerika'ya böyle vahşi batıya gelmiş gibi hissediyorum kendimi. Bir de şöyle bir şey var, yani her şey aslında çok otantik. Yani mesela tren gerçekten çalışıyor. İnsanlar gerçekten trene binip gidiyor. Yani süs değil.
Evet, süs değil ya. Süs değil. Hayat devam ediyor yani.
Hani böyle sanki turistler için yapılmış bir şehir falan şeklinde değil.
Kesinlikle.
Mesela at arabaları var. At arabalarına tamam turistler falan da biniyor ama gerçekten insanlar bir yerden bir yere gitmek için falan da kullanıyor.
Evet, internette araştırmıştım ben burayı. Şey diyordu bu şehir için. Amerika'nın ilk ve tek kovboy şehri diye söylüyorlardı. Ben hani küçük bir yer falan diye bekliyordum ama hiç öyle değil. Bayağı büyük. Her şey kovboy temalı. Kesinlikle görülmesi gereken bir yermiş ya.
Çok inanılmaz güzel.
Şimdi mekanik boğanın olduğu yere geldik. Çocuklar biniyorlar boğanın üzerine. Bakalım rodeo yapmaya çalışıyorlar yani. Boğanın üstünde kalabilecekler mi diye. Arkadaşı Jimmy'ye yardım ediyor bizim Tombiş.
Hadi yapabilirsiniz.
Hadi hadi oğlum. Bu direkt düşer, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Hiç umudum yok bu çocuktan.
Hiç ümidi yok buna. Sağa sola şu an gülüyor çocuk ama birazdan görecek Hanya'yı Konya'yı. Üzere.
Hadi ama yapabilirsin tatlım. Çok iyi gidiyorsun. Hadi Jimmy. Biraz daha dayan Jimmy.
Johnny.
Gidiyor gidiyor.
Gidiyor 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 gidiyor.
Hadi devam et.
Hey.
Hadi bakalım şimdi devam edelim. Bir at arabası bulmaya çalışıyoruz ama bakalım bulabilecek miyiz?
Gidelim bakalım. At arabası çok da nereden biniliyor onu bilmiyoruz.
Şimdi Adem'le bir at arabasına bineceğiz. Adem bize yazdırıyor şu anda ve parayı ödeyecek. Şu arkamda gördüğünüz at arabasıyla 20 dakika gezecekmişiz.
Bilet alıyor.
Ben hiç hayatımda at arabasına binmedim. O yüzden çok merak ediyorum nasıl olacak. Evet.
800'lü yıllara gittim ya resmen. O yıllarda bunu
Şu an Quentin Tarantino'nun filminde gibi hissediyorum kendimi.
konforluymuş ya.
<laughs>
<laughs> Onu anladım.
At arabası bayağı sallanıyormuş. <laughs> Ben böyle bildiğin araba konforunda gideceğiz sanıyordum ama bildiğin böyle <laughs> şu an yerdeki bütün taşları hissediyorum yani biz geçtikçe.
Sallanıyor.
Bizim fotoğrafımızı çekip duruyorlar bak. Her geçen.
Dünyanın en pahalı arabasıyla geçsem bu kadar ilgi uyandırmaz herhalde. <laughs> Atla geçince herkes bakıyor bize. Bundan sonra ben hep at arabasıyla dolaşacağım.
Ben de ya, biz boşu boşuna normal arabaya biniyormuşuz.
Aşırı zevkli ya. Aynen.
At arabası kadar zevkli bir şey yokmuş.
Aha, İnanılmaz eğlendim.
Eğlendin mi?
Hiç, hiç bu kadar eğleneceğimi düşünmemiştim. Bucket list item'ıydı Bahar'ın. Yaptı yani.
Aynen, benim bucket listimdeydi. Neyse, bunu da bucket listimden silmiş oldum. İstemiyorum.
1300 dolar var.
Evet, Fort Worth, Texas'taki günümüzün sonuna geldik. Çok dolu dolu bir gün oldu. Gerçekten kendimi bir kovboy şehrinde gibi hissettim. Yani 1800'lü yıllara gittik. Her yerde kovboy şapkalı insanlar, kovboy botları, rodeolar, işte silahlar <laughs> falan filan.
Dış dış zaten hayvanları falan gördük. Yani hayvanların gelişmesi, işte o gunfight, o da enteresandı.
Aynen, aynen.
Onun haricinde her şey bir kenara geçti, at arabasına bindik. Yani bucket list'ten biriydi Bahar için.
<laughs> Evet. <laughs> En güzeli oydu.
En güzeli oydu. Çok enteresan bir experience oldu.
Ya Teksas'ta olduğumuzu anladık gerçekten bugün. Aslında yaklaşık bir aya yakındır Teksas'tayız ama ben ilk kez bugün dedim ki tamam, şu an Teksas eyaletindeyiz.
Kesinlikle.
Burada vlogumuzu artık sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Yandaki kızlar da bunlar ne diyor diye bize bakıyor.
Aynen, bir Türkçe konuşunca. Amerika işte böyle bir ülke.
<laughs> Bugün için özel bir tişört giyerek geldim buraya.
Her yerde var.
Hemen gösteriyorum.
Los Angeles'tan beri bu anı bekliyordu.